Evet efendim, Türkmax'ın değerli izleyenleri, kaldığımız yerden Herşey Tadında programına devam ediyoruz. Ve şimdiki konuğumuz Sayın Pelin Erbil, uzman psikoloğumuz. Hoş geldiniz Pelin Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Çok mersiyim.
Az önce kıyafetlerden bahsediyorlardı.
Evet. Çok hoş değil mi?
Vallahi.
Çok beğendim. Bir tabir vardı dedim, direkt ona benziyorsunuz yani. O hanımefendi gibi. O markayı sanki temsil ediyorsunuz dedi.
Çok teşekkürler.
Onu şimdi burada zikredemiyorum. Vallahi maşallah.
Teşekkürler, iltifatınız.
<laughs>
Estağfurullah. Bu arada tabii tatsız bir konudan bahsedeceğiz ama tabii ki bu çok önemli bir konudur. Az önce kanserden bahsettik, kısa filmden yola çıkarak bahsettik. Şimdi de genel toplum psikolojisinden birazcık bahsetmekte fayda var. Şimdi şöyle bir girizgah yapalım. Yani herkesin tabii korktuğu bir şey yani bu bir gerçek.
Tabii, tabii.
Ama ilk tanı konulduğunda mutlaka siz zaten doktorlarla beraber paralel bir ortamda gidiyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Evet.
İlk tanı konulduğunda, çünkü biliyorum ki bir yerlerde okumuştum ve seyretmiştim bunun üzerine. Kanserin evreleri ve insanın psikolojisindeki evreleri var. Kabullenme evresine kadar giden bir süreç var.
Tabii.
Ben bunu seyrettim ve öğrenmiştim.
Hı hı.
Ama ilk tanı konuldu. Allah korusun tabii ama bu gerçeklerden de uzak yaşayamayız. Böyle bir gerçek var. Nasıl bir psikolojiyle geliyor size danışanınız?
Tanı koyulduğunda ilk başta hastalarda inkar mekanizması çok sıklıkla görülüyor.
Evet.
Hastalar ben kanser değilim, akciğerimde bir kitle var şeklinde yorum yapıyorlar. Bunu takiben bazı hastalarda ümitsizlik söz konusu oluyor. İnkar var, ümitsizlik var, kabullenme var. Bunların görülme sıraları çok farklı oluyor. Kişiden kişiye değişiyor. Kaygısal düşünceler var. 5 değişik savunma mekanizması.
Benden sonrakiler gibi mi?
Kaygılı düşünceler, mesela bir kişi göğüs kanseri olan bir kişi tanı koyulması aşamasında her sabah kalktığında eşine diyor ki vücudumda bir ben çıktı veya bu bir yara oldu. Acaba bu da kanserimle mi alakalı? Acaba kanserim ilerliyor mu?
En ufak bir baş ağrısını bile ona yoruyorlardır.
Evet, yani endişe oluyor, öfke oluyor, umutsuzluk oluyor, depresyon belirtileri gözlemleniyor.
Ölüm haricinde ne gibi korkular oluyor? Ölüm korkusu mutlaka vardır.
Ağrı, acı.
Belirsizlik,
Belirsizlik.
ümitsizlik, ağrılardan korku duyma, nefes alamamadan korku duyma. Mesela son dönem hastalarda, palyatif dönem hastalarında da bu çok sık görülüyor.
Ne demek o?
Palyatif dönem, önceki yani kanser onkoloji biliminde palyatif dönem ilk başta son dönem hastalarının tedavisi için kullanılan bir tedavi yöntemiydi. Fakat daha sonraki senelerde palyatif tedavi hastalığın ilk başlangıç anından son dönemine kadar Kişinin hayat kalitesini yüksek tutacak genel bir tedavi olarak algılanıyor. Ama bu dönemde kişiler ümitsizliğe giriyorlar. Biraz evvel söylediğim gibi nefes alamama korkusuna giriyorlar. Çünkü hastalığın bir takım ve tedavilerinin yan etkileri var. Bunlar da nefes alamayacağım, boğulacağım veyahut da girdikleri makinelerin içerisinde önceden herhangi bir klostrofobisi olan bir kişi orada da korkuları depreşiyor.
Şimdi depresyondan bahsettiniz ya, biliriz ki kanserin en büyük ilacı tabii ki tıp haricinde bir de moraldir.
Tabii.
Şimdi bu çok önemlidir ama depresyon da bunun tezatıdır.
Tabii. Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Peki bu hastalığın seyretmesini hızlandıran bir bulgu mu depresyon?
2003'te yapılan Amerika'da bir çalışma var. Meme kanserli hastalarda yapılmış bu çalışma. Buna göre hastaları ilk tanı koyulduğu aşamada bir psikolojik değerlendirmeden geçiriyorlar. Sonra da 3 ve 6. senelerde değişik psikolojik değerlendirmeleri alıyorlar. İlk başta ümitsizlik gösteren hastalarda mücadele ruhu olan hastalara oranla yaşam sürelerinde kalite açısından büyük farklılıklar gözlemleniyor. Yani depresyonda olan bir kişi veya ümitsizliğe kapılmış bir kişinin hayat kalitesi mücadele ruhu olan bir kişiye oranla daha düşük oluyor. Depresyon aynı şekilde kanser hastalarında yaklaşık %15'ten 20 oranında endişe ve depresyon belirtileri gözüküyor. Bunlar klinik olarak saptanmış oranlar. Hastalığın gidişatında depresyonu olan kişiler tedavilere uyumda, tedavi ve tıbbi ekiple işbirliği yapmakta zorlanıyorlar. Tıbbi bilgileri yeteri kadar dikkatle dinlemiyorlar. Günlük işlevlerini veyahut da rollerini depresyonda olmayan kişilere oranla daha az yerine getiriyorlar.
Peki şunu merak ediyorum. Bu moral sayesinde, yani moral motive sayesinde birçok örneğini de gördük. Tabii belki kanseri yenen hastaları gördük. Belki bunlar daha başlangıç aşamasında olabilir ya da daha ciddi konumlarda dediğiniz gibi moralle ömrüne ömür katmış insanları da gördük. Bunlar peki ilk başta mı öyle oluyorlar, yoksa ilk başta küçük bir moral bozukluğu olup sonra hayır ben bunu yeneceğim, ben bunun üstesinden geleceğim deyip mi bir atağa geçiyorlar, yoksa baştan da daha olgunlukla mı karşılıyorlar? Ben bunu çok merak ediyorum.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Şöyle ki bir genellemeye gidemeyiz. Bir kere bütün görülen duygusal dalgalanmalar, stresler veya Hastaların yaşadıkları sorunlar kişiliğe göre değişiyor bir. İkincisi hastalığın evresine göre değişiyor. Bütün bu dalgalanmalar tanı döneminde olabilir, tedavi döneminde olabilir, tedavilerin bitiminde olabilir veyahut hastalığın tekrarlamasında söz konusu olabilir. Bazılarında ise hastalık döneminde her şey gayet yolunda gidiyor. Hiçbir şekilde duygusal dalgalanma olmuyor. Büyük bir kabullenmeyle hastalığı ve tedavilerini yaşıyorlar. Fakat akabinde hastalıksız dönemde bu belirtiler ortaya çıkıyor. Acaba bende tekrar hastalık kendini gösterecek mi? Acaba herhangi bir metastaz olacak mı şeklinde bir tedirginlik oluyor.
Hep bir tedirginlik oluyor.
Gerçi bugün artık kanser kronik bir hastalık oldu. Kişilerin hayatında kronik olarak diğer kronik hastalıklar gibi bir diyabet gibi veyahut da bir diyaliz hastalığı gibi.
Yaşam biçimi yani.
Evet, yani bir dönemde tedavi ediliyor fakat belki tekrardan tekrar çıkabilir veyahut da başka bir ek bir tedavi koyulabilir.
Olmak zorunda. Hı.
Kronik bir hastalık.
Peki şimdi biz hep hastaların psikolojisinden bahsediyoruz ama muhtemelen bu haberi veren veya ne bileyim o süreçteki onkologların, radyoterapi uzmanlarının da aslında eğitimi çok önemli. Yani onların hastaya nasıl davrandıkları, onların nasıl belki bu haberi vermek zorunda oldukları.
Tabii.
Bu konuda Türkiye nasıl?
Türkiye'de aslında tabii psikoonkoloji dalı, bizim dalımıza psikoonkoloji dalı adı veriliyor.
Beraber çalışabiliyor musunuz gerçekten teoride?
1990'lı senelerde Çapa Tıp Fakültesi Onkoloji Enstitüsü bünyesinde kuruldu ve psikoonkoloji dalında bir yüksek lisans programı başladı. Bu programda bütün psikologlara yüksek lisans eğitimi veriliyordu. Ve bu çerçevede Çapa Tıp Fakültesi bünyesinde yine doktorlara da psikoonkoloji konusunda dönem dönem eğitimler verildi.
Harika.
Yurt dışında da bunlar çok sık yapılıyor.
O mutlaka.
Burada da günümüzde tabii kurumsal ve kişisel ayrılıklar söz konusu oluyor bazen. Ama şöyle diyebilirim, doktorların, onkologların %60'ı günümüzde hastalara kanser olduklarını söylüyorlar.
Doğrusu bu mudur?
Güzel bir dilden.
Tabii kişinin yani hakkı, kişinin hakkı hayatını organize etmeli.
Yani tartışılır belki ama doğrusu bu mudur? Tabii.
Kendisinin gelecekte neler beklediğini bilmeli. Anne olan bir hanımı ele alalım veyahut da üst düzeyde yönetici olan bir insanı alalım veya çok çocuklu bir aile babasını alalım. Ama bu kişi tedaviler nedeniyle uzun bir süre günlük işlevlerine devam edemeyecek.
Edemiyor. Evet.
Veyahut da yine tedavilerin yan etkisi nedeniyle kendini kötü hissedebilecek.
Ama henüz tanı konmadan sadece bir şüphe durumunda herhalde söylenmemesi mi gerekiyor?
Yani çocuklara söylenmesi zaten tanıyla Tedaviler arasında bir dönemde olması lazım. Yani kesin tanı koyulacak. Tedavi başlamadan evvel çocuklara bu bilginin verilmesi gerekiyor.
Peki, pardon.
Ha, doktor tarafından, özür dilerim.
Yok yok.
Doktor tarafındansa tanı kesinleştiği anda hastaya belirtiliyor.
Peki bu tedaviyi yakınların hastalarına da vermek, pardon, hastaların yakınlarına da vermek gerekiyor mu?
Peki, ha, yok yok sen söyle.
Tabii.
Psikolojik anlamda soruyorum ben bunu.
Psikolojik anlamda da gerekiyor.
Nasıl davranılması gerekiyor?
Tabii, tabii. Zaten bizim alanımızda yaptığımız çalışmalar sırf hastayla değil, aynı zamanda hastanın ailesiyle de beraber çalışıyoruz. Ailesiyle derken bu bazen hasta